Ben Fevzi Arkadaşlar sen sus lan.
Kulüp
<laughs> Survival Games'te adrenalin diyecektim ya. Awesome Leash map'teyiz ve tabii ki diyorum. Sonuncusu at oradayız lan, başladı lan. Yanımda Doğukan.
Saygı duruşu.
Doğukan'la Ekim var yanımda.
Oo.
Doğukan, o çubuğun görevini biliyorsun değil mi?
Alırım bir balta.
Biliyorum. <laughs> Tabii ki de biliyorum.
Seni öldüreceğim.
Oğlum var ya, şu anda güneş gözlüğüyle oynuyorum oyunu.
Manyak mısın?
<laughs> Evet. Oha, biliyorum.
Ah.
Adamı öldürdüm sayılır.
Tek chest'ten bir dia bistik. Oh yeah, I am pro.
Çok prosun.
Lan geliyor lan.
Burada Okan Baban LTD ŞTİ Ticaret AŞ.
Ne diyorsun oğlum ya? Bak reklam yapacaksın şimdi. Geri zekalı. Allah'tan duyul.
Arkadaşlar ölüm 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 öldüm.
Allah'tan ne dediğin duyulmadı var ya.
Ne oğlum? Öyle bir şey yok.
Ha.
Ya.
Anam.
Oğlum gerçekten öyle bir şey yok ki.
Allah belanı.
Ana tutukluymuş ya.
Mesaj geldi.
Aferin masajı.
Aslarım size.
Abi susun ya. Velet velet konuşuyorsunuz.
Oğlum ben şimdi dün bir daha montaj yaptım. 2-3 saat uğraştım abi. İnternet çat diye böyle gitti.
Mal montaj yaparken internete gerek yok ki.
Ama internet gidince gitti işte. Ben de anlamadım bir şey ama.
Aa, Efe, bir adam burada pusmuş bekliyor.
Niye ama siyah ekranlarda böyle yanıt vermiyorum.
Efe neredesin?
Sen neredesin? Gördüm seni, dur.
Şu an
Gördüm seni, gel gel. Tamam tamam tamam, kaç kaç. O benim.
adam var orada.
Yoksa sen adam değil misin?
Dalalım mı?
Oh.
<laughs>
Sus ya.
Efe yalnız benim Minecraft'ta lag giriyor.
O nasıl bir laf ya? Ay Fenis ne var ya?
Ne?
Sana demiyorum.
Ha tamam. <laughs> Acaba FNS'e F ve S diyen var mıdır?
FS mi?
Hayır. F ve C diyen var mıdır?
Adamın ağzına sıçtık.
Evet. <laughs>
Açık sözlüyümdür.
Ah lan! Diamond'ın var mı? Adam var orada.
Bende bir de bistik vardı.
Orada adam var.
Şu Kaan bilmem ne beni kesti ama.
O Kaan bilmem ne nerede?
Mr. Kaan YT.
Nerede?
Adam şu anda oha Diyaset.
<laughs>
Ya Diyaset değil de kafalı Dia, botu Dia, chestplate zincir. Ona kesiyor la.
Maşallah maşallah.
Oğlum şu Maminar adlı adamı bulmamız lazım.
Tam sen adamın yerini söyle, yerini.
Şu yolda bizim rotanın yolu var ya.
Ha?
O yolun gerisinde böyle. Abi adamın chestplate zincir, pantolonu demir, diğerleri dia.
Yok.
Şu anda buzdan yukarı doğru çıkıyor daha.
Tamam.
İyi tamam.
Oradan fall damage taktiği yaparsanız alırsınız.
Tamam.
Yok çıkmıyor şu anda. Buzdan aşağı iniyor.
Da benim annem geldi. Ondan dolayı rotayı kaybettim.
Annen içeri girmesin.
Şu an
Oğlum ne olacak abi şu sesten ya.
sustu zaten.
Şu anda adam bekliyor.
Nerede?
Ya <laughs> hani şöyle bir dağ var ya böyle. Buzdan şu anda aşağı doğru iniyor.
Aa şöyle bir.
Ah.
Buzdan aşağı iniyor, buzdan aşağı iniyor. Buzdan aşağı.
Adam beni arkaladı.
Buzdan aşağı iniyor, buzdan aşağı iniyor.
Oha oğlum ya durumu. Coştur Daşmin durumu var adamın ya. Ana! Diğer chestplate lan. Hiç zırhı yok var ya.
Kanka dediğim adam bu adam değildi.
Biliyorum.
Bak sen bunu kesersen coşarsın.
Aynen.
Sonra gider o diğer adamı keser.
Rekt! Oo! Oho! <laughs>
Tutuklu bu coşlara ya.
Oğlum. Bir tane YouTuber'ın rekt taktiğini yaptım. Sen de biliyorsun zaten.
Yok bilmiyorum.
Hani en sevdiğimiz YouTuber var ya oğlum.
O kim?
Ha. Olta atıp arkasına geçiyor değil mi?
O kestim lan.
O kim?
Ya hani senin de durumunda var hani ismi. Sakın ismini söyleme.
İsmet RG.
Bak gerizekalı. O değil ama.
Ha.
Sansürlersin.
Bu sansürlerim mal.
Sansürleme yok ki bunda. Ama bir dakika abi, İsmet açıklamasının altına reklam yapmak yasaktır ya yazıyor mu?
Ya bir sus ya.
Şunun ismini söyleme. Ama o değildi.
Oğlum ben sadece ismini söyleseydin. İsmini söyle çünkü bir sürü o isimli insan var yani.
Hayır. Ya sen anladın. Hani senin durumu...
Ben anladım, biliyorum.
Ekiz hani senin durumunda var ya. İsmi.
Hatta böyle 10 bin abonesi var.
Tamam sus sus tamam. Tamam sus. Video bok oldu ya. Nasıl rekt attım ama. Lan. Onun taktiğini kullandım işte.
Ama oğlum onun ismini videoda falan diyenler oluyor.
Olsun. Ben daha küçüğüm. Ama abonem yok lan. Sen bile abone olmuyorsun. Şerefsiz.
Ben abone olmam.
Adam yeri söyle. Ben sana abone olacağım ama.
Orada şey köprüde adam koşuyor şu an.
Gördüm. Kör değilim lan. Şerefsiz. Sen beni kör mü zannediyorsun?
Evet.
Abi o diapantonu alırsam var ya.
Ne?
Diapantonu alırsam var ya. Ya niye böyle bir şey yaptın?
Efe senin kanalının adı ne?
Var ya şey.
Söyledim ya, kıt mısın?
Kendi kanalının reklamını mı yapamayacaksın?
Hayır sen deniyor şu an. Kanka bu arada adamın diapantonu yok ki.
Lan o değil ki. Başka, başka diapantolonuydu.
Spamcı ya.
Ben de farklı bir şey yapmıyorum ama. <laughs> Gerizekalı.
Kanka bak şu karnı kesen adam bu.
Diye kılıç yaptığından belli oluyor. Abi öldüm.
Öldü.
Beyler clean up'ta bekleyen adam var, geçmiş olsun.
Oğlum tek yedi la.
Püh.
<laughs> Aynen.
Demir kılıçla tek yedi.
Abi yapma. Yapma.
Oha ateşlerin içinden yürüdü la adam.
Oğlum öleceğim.
Kaç kalp?
2,5. Ya şerefsiz clean up attı ya. Diye kılıcı da aldı. La bir diye istiyorum ya. Bir diye ya. Diamond. <laughs> Adam durumuna bak.
Kanka var ya şey Milli Eğitim Bakanlığı sömestr ödevi ve okulları basmış. Vermeyin diye.
Yemin et.
Ha.
Bizim Hasan Hoca verdi ama.
Oğlum.
Onu
Abi ben çıkıyorum videodan.
Niye?
Hasan Hoca bulur mu videoyu? Bizim sınıftan birisi söylerse.
Abi ne var ki? Bir şey demedim ki ama. Aa, yani ben Hasan Hoca'yı seviyorum. Bir şey demedim, ben çıkıyorum diyor.
Korkuyorum abi.
Oğlum niye korkuyorsun ki o adamdan?
Hayır, ben kötü bir şey yapınca korkuyorum.
Bence gayet iyi bir adam.
İyi ama zaten bana çok iyi.
<laughs> Pazara gitti. Domates al da gel kanka. Pazara gitti lan adam.
Siz şu an neredesiniz?
Bizim sınıftan senin abonen var mı?
Yok. Bu kanala yok.
Allah Allah.
Oğlum sıfır abone deyince ne anlıyorsun?
Kanka Ekin abone oldu.
Yemin et.
Ya ben daha olamadım ki.
Ya abi spam yapıyorsun baş.
Kanka düşünsene 1 milyon abone oldum.
Ya bir git ya. <laughs> Geri zekalı.
Kendine inanmıyor işte mal.
Mal ona demiyorum.
9 yıl sonra 1000 abone.
<laughs> İşte 9 yıl sonra 10 abone oldu.
<laughs> Ha buzda yakamayacaksın. Rekliye.
50 yaşına gelince. Vay 100 abone oldu. Herkes video atıyor ama ben 100 aboneyim lan.
O zamana kadar
Allah Allah.
Ben büyük hata yapıyorum abi. Ben full diyaset adama da alıyorum. Ben manyak mıyım ya?
Manyaksın. Arkadaşlar sen bu adamı kesersen diye set olur.
Biliyorum şu adamla kapışsınlar. Kapış kapış kapış.
Doğukan Efe 50 yaşında olunca bu şu kanal işte bir kanal 800 bin abone olur.
Tabii daha devam ederse.
Hı.
Aynen.
Adam yeri please.
Söylemiyor mu?
Doğukan. Abi video uzuyor söyle ya.
Tamam. Bir tane adam şu anda buzda. Onu kovalıyor. Ortaya çıktılar şu anda. Evet, ortaya indiler. Ortalar. Hadi kafesini.
Ne diyorsun oğlum ya?
Şimdi ortadalar böyle. Ortada böyle dönüyorlar.
Gördüm.
Daha sonra başka
Tamam ben on
Siz hangi odadasınız?
2'ye 7.
Necim diye bir adam şu anda karın üstünde. Oğlum Pidecim nasıl bir isim?
<laughs> Bakayım.
Efe şu anda
Kardeş bari telefon numarasına koysaydın da pide söylesin.
Çok kötüydü ya.
Herkes.
Şey, Bir kanalın videosunun altına
Lan oğlum.
Ölüm makinesi
nokta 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 kanalının videosunun altına
Buna...
Bir açıklama yazmış. Özür dilerim arkadaşlar, bu video çok kısa oldu falan diye. Yorumlarda birisi yazmış ki abi hiç önemli değil zaten TTNet internetiyle bu video 1 saat.
Gerizekalı. <laughs>
Kanka reklam.
Hayır mal. Söyleniyor.
Aynen.
Söyleniyor derken.
Oğlum seni öldürmeden ben buradan çıkmam lan. Ben bu videoyu atıyorum abi. Atıyorum. Öldü. Ah! Girdi mi lan? Girdi mi lan? Tekti mi şerefsizi? Küfür ettim.
Oğlum adam beleş win aldı lan.
Adamdaki şans bende olsa dünyayı yönetiyordum.
Beleş win.
Beyler. Beyler. 1-4. 1-4.
Abi tamam boş ver.
Videoyu kapatmadık la.
Ha.
Efe atacağım mı videoyu?
Atacağım oğlum, bana ne?
Kaç yıldır video deniyoruz la burada.
Allah.
Aynen.
Ben o adamı
Yılımız oldu herhalde.
Davana garip tepkiler çekeceğiz ya.
Sus ya.
Ya sen de taktın garip tepkileri.
Aynen lan. Özenti özentinde garip tepkiler ne biliyorsun değil mi? Ekin biliyorsun değil mi kimin çektiğini?
Hayır o başka bir isimle çekiyor ama.
Biliyorum olsun, yine aynı şey değil mi? Neyse.
Ne oğlum? Tepki sonuçta.
Bir dakika, senin kanalın var mı? Senin.
Var.
Videon var mı?
Yok.
Mal! Video koysana. Montaj yapıyor 3 saat. Video koymuyor.
19 yıldır video koyacağım diyor ama 10 20. yıla girdik hala video koyuyor.
Oğlum ben kaç yaşındayım?
<laughs> Yarın video koyacağım dedi. Yarın video çekti. <laughs>
Yarın video koyacağım dedi. 30 yıl sonra koydu.
Tamam neyse. <clears throat> Benim müthiş bir şey, bitirişimi biliyor musunuz siz? Bilmiyorsunuz tabii ki. Evet. Yapıyorum. Hazır mısınız?
Hazır.
Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atabilir, yorum atabilir ve paylaşabilirsiniz. Tabii bunu yapmanıza gerek yok. Çünkü 0 aboneyiz. Kız kız kız. <laughs> Ay, görüşürüz.
Ekin oğlum harbi velet gibi ya.
Görüşürüz. İyi günler.
Belki adam gece izliyor.
İyi günler. Amına. <laughs>
Nereden biliyor?
Doğukan niye küfür ediyorsun?
Ben dedim ki sen ettin.
Hayır lan Ekin etti. O zaman bir ben etmedim.
Ben ağzımdan hiçbir şey çıkmadı ben.
<clears throat> Oğlum ben öksürmekle meşguldüm ya. Allah Allah. <clears throat> Neyse oğlum diğer maç başlayacak. Hadi görüşürüz, iyi günler, iyi akşamlar. Ya siz de desenize hadi ya. Video bitiyor hadi.
Bay bay.
Bay bay.
İyi akşamlar. La oğlum bunu akşam izlemezseniz siz var ya.